Arkadaşlar merhabalar. Bugün yedi Ağustos iki bin yirmi iki Pazar. Ben Bahattin Çağdaş. Fotoğraf arşivimde e, Yunanlı bir arkadaşın fotoğrafına bakarken e, denk geldim. Bunu birkaç gün önce de denk geldim. E, yani ne bileyim bir dosyada falan. Herhalde şaka dedim ya. E, bir de ekran görüntüsü olduğu için e, dedim herhalde birisi oynadı bununla, oynama yaptı. Tarihi gaf diye. Bir Yunan milletvekili. Dedim herhalde bu bir kurmaca galiba dedim. Neymiş efendim? İşte e, Yunan vekili Anıtkabir'i Yunan tapınağı sanmış. E, kendi parlamentosuna, Yunan parlamentosuna soru önergesi vermiş. E, şimdi Allah Allah dedim ya. Yani bu benzerlik çocuğa sorsan çocuk da benzetir bunu birbirine. Yani niye bu kadar şaşırmış ki ve, ve biz buna niye gaf diyoruz ki? Normal bir şey. Yani ikisi de tapınak. Ne var burada? Gaf, gaf olacak ne var? Ee, şöyle bakalım. Yunanistan'ın e, aşırı milliyetçi e, Laos Partisi'nin Kyriakos e, Velopoulos sergilenen resimdeki Anıtkabir'i Akro, Akropolis mabedi yani tapınağı sanınca parlamentoya soru önergesi verdi. E, vekil Anıtkabir'i Akropolis sandı. Gayet normal. Ne var bunda yani? Bunu büyütecek ne var? E, ondan sonra e, bir tane işte e, Türk kadın ressam Hatice e, Kumbaracı Gürsöz'ün Ataya Saygı adlı e, tablosu Türkiye'deki başka bir sergide olduğundan e, ne diyor? E, peki sergiye teşhir edilmedi ancak takvime girmiş. Takvime girmiş. Şimdi e, Türk ressam Hatice Kumbaşı Gürsöz, Yunan meslektaşı Sofya Kalogeropoulou ile birlikte geçtiğimiz hafta da düzenlenen e, Nafpolion Festivali'nde bir sergi açtı. Sergiyi gezenler Gürsöz'ün resimlerinin bulunduğu bir masa takvimi dağıtıldı onlara. Ataya Saygı tablosu, takvimde yer alan Ataya Saygı tablosu Anıtkabir'i Akropolis'e benzeten e, aşırı mil, aşırı milliyetçilerin tepkisini çekti. E, yani sen nasıl bizim tapınağımıza benzetirsin diye adamlar haklı. E, Selanik Milletvekili Velopoulos, Akropolis'in Türk bayrağı, evet. <laughs> Çok güzel ya. E, Türk bayrağı serilmesine, Akropolis'e Türk bayrağı serilmesine şey yapmış adam, telaşlanmış ne oldu falan diye. E, işgal mi etti Türkler diye, haklı.
E, ve Atatürk silüetiyle resmedilmesi, yani bir Türk bayrağı var, bir tane de bir adamın resmi var, işte böyle silüetten geliyor. E, resmedilmesi kabul edilmez diyerek mecliste soru önergesi vermiş. Adam tabii doğru. E, neyse sonra da işte aramışlar mı aramışlar da efendim Konyalıymış mı Monyalıymış falan. Arkadaşlar dedim ki Allah Allah ya, herhalde dedim bu ekran görüntüsü aldılar bunu oynadılar. Haberde ya Yorgo Kırpaki yazıyor altta. Hemen bir e, Google yaptım, baktım bunu şey gazeteler haber yapmış diye yapmış mı diye. Aa, bir baktım sahiden yapmışlar. N T V'si yapmış, Milliyet'i yapmış. Gerçekten bu bir haber. Ne zaman arkadaşlar? <laughs> E, bu da Ağustos'ta olmuş. otuz Ağustos'ta ha. otuz Ağustos iki bin on birde olmuş. Bundan on bir sene önce olmuş. E, evet. Fotoğraf şu. Ulan iş, işgüzar ressam kadın. Kadını da göreceğiz şimdi. Bakın abi şu Hatice diye bir kadın. Senin başka işin gücün yok mu? Başka bir fotoğraf bulamadın mı? Bak burada bir sürü fotoğrafım var. Anadolu ile ilgili bak kadınlar var, madınlar var. Sen niye kalkıp adamların Akropolis'ini gönderiyorsun onlara? Niye adamları telaşlandırıyorsun? Ya vallahi ya. Şuraya bak. Bak bir sürü işte köylü kadınlar var, şunlar var, bunlar var. E, yapsana bizim. Neyse geleceğim Osmanlı Türbesi'ne geleceğim. Neyse baktım şöyle bir. Ha, e, şeyi de bir görelim. E, Kirakos e, Velopoulos da bir görelim şu. E, evet. Milliyet'in haberine dönelim. E, evet. Orada okuduğumuz gibi aynı şekilde adam, adam normal tepkisini göstermiş. Bakın Hürriyet haberi yapmış. Yahu adam tepki, normal tepkisini göstermiş. Benim Akropolis'te Türk bayrağının ne işi var demiş benim tapınağımda. Bu kadar normal. Ne demek gaf yani? Ne gafı? Gafı yapan sizsiniz. Yani rezilliği yapan sizsiniz, yaşayan sizsiniz, yaşatan sizsiniz. Yani bu çocuğun, bu adamın, bu genç milletvekilinin, o zaman gençmiş işte, <clears throat> e, tepkisi normal. Bakalım abi. Tarihi gaf diyor ya. Gafı yapan sizsiniz abi. Yani başka bir e, şey bulamadınız mı? Ne derler? E, yapı, mimari şekli bulamadınız mı? Ha? Yapsaydınız şöyle e, Osmanlı, bakın buyurun bir saniye.
Yani yapsaydınız böyle Osmanlı türbesi veya geriye dönük Selçuk e, kümbetleri veya e, e, bu tür bize daha yakın şeyler değil mi? Yani e, tab- ne derler, türbeler yapsaydınız da adam da sahiplenmezdi Yunan milletvekili. Adam tabii haklı. Ne diyor? Akropolis Tapınağı'na Türk, Türk bayrağını koymuşsunuz. Yani öyle zannediyor Anıtkabir'le ilgili. Evet arkadaşlar, e, işgüzarlığı yapan kadın kim? Bu. Hatice Kum, Kumbaracı Gürsöz. Başka bulamamış abi. Buyur. Gönderdiği fotoğrafta şu. Atalarına saygıymış. Yani atalarına saygıymış. Tam da öyle bir yapıyor ki yani Yunanistan'a gönderiyor bunu. Yani hem suçlusun hem güçlüsün. Sonra da gafmış. Ne gafı? Gafı yapan sensin abi. Gafı sepen, gafı yapan sensin. Zavallı milletvekili ne alakası var? Adam normal. Görmedim mi diyor şeyi. Niye görsün ki Anıtkabir'i? Yani sen mi ki işte günde bilmem kaç vakit gitsin Anıtkabir'e? Neyse arkadaşlar. E, şöyle, evet şuradan başladık. Tarihi gaf diye. E, milliyet, milliyet yapmış, hürriyet yapmış. Neyse evet. E, yedi Ağustos iki bin yirmi iki e, Pazar, ben Bahattin Çağdaş. E, bu da kıyıda köşede kalmasın. E, gaf diye bize şey yapmışlar bunu. Prezente etmişler, sunmuşlar. Ha, halbuki ne gafı? Bizim gafımız. Yani bizim rezilliğimiz. Bizim rezilliğimiz. Bayrağı, Türk bayrağını koydukları yere bakar mısınız abi? Haklı. Kiryakos haklı. Kiryakos Velopoulos haklı abi. Gaf sizin gafınız.